Türkiye'deki elektrik kesintilerinin temel nedeni ne? Herkes bu soruyu sorarken yanıtı Elektrik Mühendisleri Odası verdi. Oda yetkilileri kesintilerin nedeni olarak santrallerin ve elektrik dağıtım şirketlerinin özelleştirilmesini gösterdi.
Şöyle, bu arızanın sebebinin de bir yandan tespit edilmesi lazım.
Metrolar durdu, sanayi çarkları dönmedi. Türkiye'nin elektriği kesildi. Herkes kesintinin nedenini ararken dikkat çeken tespit Elektrik Mühendisleri Odası'ndan geldi. EMO, sorunun temel kaynağı olarak özelleştirme ve taşeronlaştırmayı gösterdi.
AKP iktidarının enerji politikasının çöktüğünün göstergesi bu. Biz yıllardır meslek odaları tek elden üretim, iletim ve dağıtımın gerçekleşmesi gerektiğini söylüyoruz. Enerjinin planlanmasının tek elden gerçekleştirilmesi gerektiğini söylüyoruz ama bugün bütün elektrik dağıtım şirketleri özelleştirilmiş durumda. İletim hatlarına hiçbir şekilde yatırım yapılamıyor.
Türkiye'nin önemli enerji üretim merkezi olan santraller birer birer satılıyor. Peki bu özelleştirmelerin elektrik kesintileriyle ne ilgisi var? İlk tahmin oldukça ürkütücü. Özel santrallerin fiyat düşüklüğü nedeniyle elektriği satmak istemediği söyleniyor. Vatandaş bu nedenle elektriksiz kalıyor.
Olasılık olabilir ama hangi nedenden olursa olsun bu kesintiler iktidarın kar hırsıyla yürüttüğü enerji politikalarıdır. Elektrik üretim, iletim, dağıtımının tek elden ve planlı şekilde yürütülmemesinden kaynaklıdır.
2006'da da benzer bir olay yaşanmıştı. Ege'nin ve Marmara'nın tamamı karanlıkta kalmıştı 6-7 saatlik bir süre boyunca. Orada da tamamen ticari kaygılarla bazı üretim otoprodüktör santralleri servisten çıkıp sistemin çökmesine neden olmuştu. Benzer durum bugün içinde yaşanmış olabilir.
Özellikle arıza ve bakım hizmetleri işin uzmanı olmayan taşeron şirketler tarafından yapılıyor. Uzmanlar uzun vadede asıl sorunun bu olduğunu söylüyor. Onlara göre tek çözüm hem üretim hem de dağıtım merkezlerinin yeniden kamulaştırılması.
Bundan vazgeçmeye çağırıyoruz iktidar ve tekrardan bu alanda kamulaştırma olması gerektiğini düşünüyoruz.
Elektrik kesintileriyle ilgili bir başka tahmin daha var. O da Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi sistemden çıkardığı iddiası.
Elektrik kesintileri